Nasıl koruyacak? Adamı asık beyler! lan! Yani birinin ona ders vermesi lazım. Başlat bakayım babadan! Sen gir bilgisini zorlamayın oğlum. C'est important porter un masque et faites en sorte qu'il n'y ait pas une deuxième vague de Covid-19. Maske takmayanın tam okay. yüzünden evcil hayvan. <laughs> <laughs> Doktor bey bize yardım edin. 65 takipçisi var sanki dünyaya sesleniyor. Ya. Copic, copic, copec, copix any co-pek! Copix it! Copixin! Copic! copic, senne! copic! copic, senne! copic, copic, copic! <coughs>